Bugün spora gidiyoruz.
Spora gidiyoruz gün bir.
Gün bir.
Gün bir.
Yani part bir.
Evet, yani part bir gün bir işte. <laughs> Ya şu an yoldayız. Raketi göster canım.
Evet, ben raket. Herkes döverim bunlara. Osmanlı tokatına gerek yok.
Kuşak.
Çıkartamadım. Kuşak.
Onunki kırmızı. Ama aramızda bir fark yok. <laughs>
<laughs>
Ee,
Ben taş arıyorum şu an. Çünkü birini taşlayacağım.
taş arıyoruz. Taş bulacağız.
Şeytan taşlayacağız.
<laughs> E, ne diyelim başka?
Aklıma nereden geldiyse.
<laughs> Abone...
Hatırlıyor musun? Burada yavru kedi vardı.
Dur bir dakika. Sus lan.
Kendini niye göstermiyor?
Kendim gözüküyorum. Sadece beyaz gözüküyor. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bak unutmayın.
Evet, çok önemli bir şey çünkü bu.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yapın.
Yorum yapın. Yorum yapın.
Şu an en çok on beğenimiz var.
Biz üçlü bir grubuz da birimiz eksik.
Evet.
Ee, o gelmiyor. Neden bilmiyorum. O da gelir.
Geldi de başka yoldan gidiyor.
Evet. <laughs> Biraz ayağa kalksak. Çünkü <laughs> boy farkı.
Boy farkı var da yaş farkı da var.
Evet, gidiyoruz. Burada da bir tane vatandaş var. O da yürüyor. Dıgı dıgı dış, dıgı dış, dıgı dıgı dış, dıgı dış, dıgı dıgı dış. Şu an gelmiş varsayımdayız.
Spordan da çekeriz yani şeyde.
Ee, part iki yani gün iki gelecek bu arada.
Bakma.
Ne? Ne? Dıgı dış, dıgı dıgı. Dıgı dış, dıgı dıgı. yirmi Kasım yirmi Kasım'da çok güzel video gelecek.
Arkadaşlar yirmi Kasım'ı bekleyin. O zaman squishy'ler açacağız.
Labubu açacağız.
Her kişi evet labubu açacağız.
Birbirimize labubu yaptık.
Bir de tıkkın dışın dansını yapacağız.
Dıkkın dış, dıgı dıgı dış.
Üç, üç kız, iki erkek olacak.
Ee, abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Biz şu an spora gireceğiz.
Unutursanız tabii.
O yüzden görüşürüz.
Sporda çekeriz belki.
Yok çekin. <laughs> Neyse görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.